Herkese merhaba. Orkun Yazgan, Melih Gümüşbıçak ve bendeniz Okay Karacan. 6 aydır bu organizasyonu yapmak için çalışıyorduk. Sevgili Mustafa Tuncdemir bize bu anlamda ciddi anlamda destek verdi ve ortaya PlaySpor diye bir marka çıkardık. Şeref verecek. Aykut Kocaman.
Büyüyerek, gelişerek devam eden bir yayın olsun, yayıncılık olsun. Çünkü ihtiyacımız olan şey bu aslında.
Playspor ekranlarından ve Telespor'dan merhaba diyerek yayınımıza başlıyoruz sevgili dostlar.
Joga muito bem,
Hani takımlar vardır ya bazı, taktik olarak çok iyi oynar, oynar, oynar ama Brezilya'da tatildeydik.
Şampiyonun en büyük adayıydık. O gün çok güzel bir galibiyet elde ettik. Güzel bir oyunla. 20 santim, 20-25, 30 santim en fazla şoförün arkasında ben vardım.
Evet.
Ve hayatımın en büyük pişmanlıklarından bir tanesidir. Sarıyer o zaman ligden düştü ve hala çıkamıyor.
İşte benim de Fenerbahçe'den sonra birkaç Süper Lig'de kulübe gittim. Malatya Vilze'ye.
Ne yazık ki biz Türkiye'de takip ediyoruz. İşte liglerin durumu, kim şampiyon olacak, kim şey olacak.
Ancak kimsenin hesaba katmadığı bir gerçek vardı. Stadın yapımı gecikiyordu ve
4-2-3-1 oynanmaz. 4-2-3-1 sahaya dizilir fakat o oyuncu grubuna vereceğiniz görevler bir bakmışsınız sağ maç içinde üçlü savunmaya da geçmiş olabilirsiniz.
Play Spor'dan, Playspor ekranlarından herkese iyi akşamlar.
Eğer bu işler böyle ortaya çıkmasaydı ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünmeye başlamıştım.
Çok küçük böyle bir azınlık, çok küçük bir azınlık koca kulübe yön verebiliyor.
Bu kadar maddi olanakları olan birinin yani bu işe girmesini daha çok akıl kâr olarak bulmuyorum.
Ben Deniz Ahmet Konanç, konuğum Sinan Kaloğlu.
İnsanlar hani beni tanıdıktan sonra
burada yapılmış olan anlaşmaların, burada yapılmış olan bundan sonrası için
her şey NBA'ye bağlı yürüyor.
Birincisi Fenerbahçe çok önemli teknik adamlarla, önemli yabancı teknik adamlarla.
Burada Sergen Hoca'nın bir sıkıntısı var.